Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile hesabımı tanıtacağım. Ve e, hesabımda neler var, hangi e, desenler var, hangi silah desenleri var, bunları izley bakacağız beraber. Aslında maç yapmayı düşünmüyorum. Hatta çok pardon, ondan önce hemen Zoinko'dan satın aldığım parmaklıklarımı aslında giymeme gerek var mı? Yok, giymeme gerek yok. Oyun oynarken giyeceğim. Şu anlık sadece hesabımı tanıtacağım. Evet. İlk başta envanterime girerek başlıyorum. Hatta ondan önce şöyle bir şey yapalım. Hesabımıza girelim ve oynama süresi yedi yıl. yedi yılda neden hesabım bu kadar iyi değil? Ondan söyleyeyim. Bu yedi yılın adam akıllı iki senesini oynamışımdır. Ve o yüzden ki e, böyle gösteriyor kendisi. Yani çok iyi değil açıkçası, açıkta söyleyeyim ben zaten. Ee, böyle aslında. Silah desenlerimize şuradan atölyeye girelim. Yoldaşlarımıza geldiğimde üç adet yoldaşım vardı aynen. Birisi Şahin, bin beş yüz U C'ye satın almıştım. İkincisi ise e, Kurt, Kutup Kurdu. Üçüncüsü ise Kedi. E, ama şu anda Şahin'i kullanıyorum. Çünkü Şahin diğer ikisinden daha da pahalı ve daha da güzel. Emojilerim olarak aslında gelin buradan desenden başlayalım. Mavi mumyamız var. Kristal mumya. Ruhiyen mumyamız. İşgal setimiz var. Desenlerimiz var böyle. Bunlar Royal Pass'tan gelmişti zaten. Aslında hemen hemen böyle. Kaskımıza gelelim. Kaskımız da bu şekilde. Yani çok da iyi değil. Yani işte başlıklarımız da böyle, şapkalarımız, gözlüklerimiz falan var vesaire, işte ıvır zıvır falan filan. Yani böyle gözlüklerimiz bu şekilde. Yüz maskesi de bu şekilde, tişörtlerimiz falan. Çantamız, şu çantayı, bu çantayı nereden baksanız beş sene olmuştur. Çok rahat beş sene oldu, çıkartalım. Çok değerli benim için. Silah desenlerimize gelelim. A K M desenim yok. Normalde en sevdiğim silahlardan birisi A K M deseni. Yani A K M silahı en sevdiğim silah. Ancak deseni yok. İşte benim de böyle bir şansım var. Yapacak bir şey yok. Buradan gösterdiğim gibi yedi yıl oynama süresi vesaire falan. Uzun süredir oyuna girmiyordum ve tekrardan geri dönüş ödüllerim falan var. Onları daha şimdilik düşünmüyorum. He, bu arada şu an atölyeden laboratuvara girelim. Mevcutlara tıklayalım. Toplamda beş adet yükseltilebilir silahımız var. Buz Diyarı M dört üçüncü seviye. Yani İyi yükseltmişsin. İyi yükseltmişim. Bu arada böyle desenlerimiz var. Ancak bunları yükseltmeye pek düşünmüyorum. Zaten e, Royal Pass'tan çıktığı için o kadar da bir şey yok. Karakterlerimiz, sadece bir karakterim mevcut ve böyle bir karakterimiz var. Bu da Victor Reis. Bunları da bilmiyorum. Sonra alırım bunları. Daha şu anda acele yok. Maalesef ki hiçbir şeyimiz yok. Efsanevi. Bir tek işte efsanevi olarak Ruh Yiyen setimiz var. Hmm, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında mı neyi çıkardım ben bunu? Galiba yanlış hatırlamıyorsam. Daha yani adam akıllı bunları bile indirmedim daha. Herhangi bir video çekecek bir video bulamadım ve konu olarak bunu yaptım. He, bu arada e, silah desenlerimize şöyle bir göz ucuyla baktık. İşte Groza iki, M dört yüz on altı iki tane desenim var. E, böyle vesaire falan. Örnek veriyorum, keskin nişancılarda M dört yüz yirmi dört, M yirmi dört pardon, <laughs> M dört yüz yirmi dört nereden çıktı? Çok pardon, A V M. Ee, vesaire vesaire işte. Burada gelelim emojilerimize. İşgalci setinin emojisi. Bunlar bildiğiniz üzere Royal Pass'tan çıktı. Bunlar dans kendileri. <laughs> Aslında bir yandan güzel oluyor. Burada işte U C L çıkardıklarım var. Burada kaliteye göre değil zamana göre bakalım. En eski Royal Pass iki. Yani çok bayağı bir eski. Ee, kaliteye göre hesaplayalım. Şöyle gördüğünüz üzere bunları U C L çıkarmıştım. Şöyle gül falan dağıtıyor. Güzel bir şey. Aslında e, göstereceğim şeyler neredeyse bu kadar yani. E, bu arada silah, e, araba desenlerimize gelelim. U A Z iki tane var. Bir tanesi yükseltilebilir. Bir tanesi normal, bir tane desen sedan var. Bir tane motosikletimiz var. İki tane toplamda onda desenimiz var. Biri bunda, bir tanesi de motorda. Buggy desenimiz var. İki adet. Ee, gelelim diğerlerine. Bir tane otobüs desenimiz var. Ve onun dışında bir tane tank desenimiz var. Royal Pass'tan gelen, bildiğiniz üzere. Paraşütlerimiz bu şekilde. Bu paraşütü kullanıyorum. Daha çok hoşuma gidiyor nedense paraşüt. Böyle paraşütlerimiz var. İşte, e, yani nasıl desem, hemen hemen köyümüz bu şekilde. Bundan video gelecek ve şimdilik yani bu videoyu çekmek zorundaydım. Çünkü başka hiçbir video bulamadım. Ancak vaktim yok ve vaktim sınırlı olduğu için daha kötü videolar çekiyorum. O yüzden kusura bakmayın ama kendime gün geçtikçe geliştirmeye çalışacağım. Bu aslında yani birebir bu. Şuradan ayarlara girelim. Buton özelliklere, ee, özelleştir dediğinde kullandığım şey bu. Hassasiyetimiz bu işte. Buton özelliklerimiz bu. Buradan tüm ödülleri alalım.
Yani tam olarak bu hesabımız. Yani başka da bir şeyimiz yok. Tam olarak bu hesabımız. Bugünlük videomuz o kadardı. Sadece P U B G Mobile hesap tanıtımı çektim bu videomuzda çünkü gerçekten hiç vaktim olmuyor çalışmaktan, okula gitmekten vesaire falan filan işte. Şimdilik böyle idare ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Abone olup like atmayı unutmayınız. Çok güzel videolar çekmeyi düşünüyorum. Allah güç kuvvet verirse çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.